Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PLS oynayacağız. Bu sefer Türk oynayacağız. Hayır. Bir dakika arkadaşlar, bunu yapabiliyorum. Yes. Çıkalım şuradan. Türkiye oynayacağız. Rusya geldi. Rusya. Bakalım bu nasıl olacak. Kenan. Kenan pasını verdi. Orkun. Orkun pasını verdi. Sözcen. Sözcen. Atağa doğru gidiyor. Sözcen vurdu. Gol! Dakika 3. Türkiye saplamaya başladı bile. Sözcen'in golüyle 1-0 öndeyiz. Çok iyi bir golle başladık. Çok iyi moralle başladık. Öyle de umuyoruz. Of, son anda müdahale de. Oy, geri aldı. Sözcen bir tane daha istiyorum diyor. Sözcen. Sözcen biz engel aldık. Eren şut deneyecek. Eren fazla dışarıdan gitti. Haydi Meri. Meri aldın onu. Orkun pasını ver Kenan. Kenan pasını veremedi. Of of, adamlar geliyor. Atağa geliyorlar. Kes orayı Seki. Seki geri kaptırdı. Seki müdahale etmeye çalıştı. Seki. Merih pası kesti. Atera. Atera ara pasını çok güzel gönderdi. Kenan ara pas ama sonra Barış aldı. Barış pozisyon tamamlamak için pasını verdi Kenan'a. Kenan. Kenan şut denemesi fazla yukarıda. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir hayal kırıklığı olamaz. Pasını verdi Sözcen. Sözcen bir tane daha istiyor. Sözcen galiba bir tane daha istiyor. Sözcen. Korner bizim. Korner bizim. Lan şuraya. Vur kafayı. İsmail. Merih kesersin o topu. Fake attılar. Oğlum bak, biz Türkiye'yiz he. Biz bir fake atarız var ya. Neyse. Biz bir fake atarız. Adana'dan geri Amerika'ya göndeririz. O yüzden akıllı olun. Al al al. Hayırdır. Hayırdır. Hayırdır.
Arda geçirttirmiyor size he. Arda. Seki, Seki havadan ara pas ama isabetli olmuyor. Sözcan, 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 ben bir tane daha isterim. Bir tane çok az diyor. Sözcan. Hocam bu nasıl bir şey ya? Neyse Orkun. Orkun Kökçü. Orkun. Orkun savunma. Haydi Meri. Meri. Meri o sende. Meri o sende. Çıkma. Çıkmadı. Meri. Meri saldır. Meri. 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 Meri çalıma attı diyecekti. Oy. Ya. Hocam bizden çıkmadı. Bu maçta şike var oğlum. Şike şike. Hop. Pas çok güzel gidecekti. Savunma son anda belasını yaptı. Aman. Ne oldu bebe? Pasa gel. Kenan. Kenan ben hata gideceğim. Ya. Ay senin duracağın zamana hakem ya. Neyse. 1-0 öndeyiz. Russia. Russia'yı yeniyoruz 1-0. Uy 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 uy, gol geldi. Lan. Aa. Neyse ne. Al sana neyse ne. Baba verir pası Adana kebap gibi. Orkun nasıl bir pas o? Orkun o pas bile değil. Sen futbolcu musun? Sen futbolcu musun? Sen futbolcu musun? Öyle pas attın. Aa, topu kaptık. Kenan! Müthiş pas sonrası Kenan da görevini yerine getiriyor. Kenan'la kaleci bile artık çaresiz kalıyor. Kalecinin içinden Türkiye dedi. İçinde bir yerdesin, bir yerde sen kaldın. İçimde bir ben yandım. Neyse Arda'yla hata gidiyoruz. Arda! Kaleci peşinden eşek gibi koşuyor. Kalecinin önünden arkasından deneyeceğim. Önünden zor olabilir. Haydi haydi ya. Hocam ama kapatmıyorlar ki. Voleye çıkıyorlar benim oyuncularım işte. Aha kaptırdı. Sergey, Meri, Meri, Meri'ye. Sen çalım mı attın sen Merih'e? Sen Merih'e çalım mı attın? Al, al Merih de sana bir çalım attı.
Hocam hayır yeme. Hemen kadromuz. Kaleci kim? Okurcan. Altay var. Mert. Of. Ferdi oyun planı nasıl şimdi? Abdülkemal Çağlar, Samet var. Mert var. Mert Hakan Yandaş'tır. Evet o. Yapacak bir şey yok. Of, pasa gel çok iyiydi. Faul yap. Penaltı yapacağım. Penaltı yapacağım. Of, gol. Aferin bizim çocuklarım bunlar. Aferin sizin çocuklar. Aferin benim koçlarım. Barış, Barış aldın. Barış, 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 Barış. Atağa doğru koşuyor. Borus, Borus. Sapla. Saplayamadık be. Aga be. Uy. Hadi Barış'ım. Barış'ım. Kaleciyi ters köşeye yatırıp golünü atıyor. İşte bu ma. İşte bu. Kerem. Granny oynamam kardeşim. Ama başka bir oyun oynarım da Granny oynamam. Granny yazma yorumlara. Haydi Kenan, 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 Kenan kaptırma. Kenan geri aldı. O zaman hocam dokundum, pasa dokundum, vallahi dokundum. Ben hadi alırsınız. Çok uzaklaştırmadan rakip. Hocam, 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 hocam. Haydi, haydi Sözcan. Sözcan baba aldı. Haydi Sözcan, Sözcan. Pasını verdi. Barış. Hocam, hocam ya. Of, o pas gerçekleşseydi var ya. Muhammed Musi olurdu. Arda. Genç yeteneğimiz Arda. Arda koş benim evladım Arda. Arda. Savunma. Arda abi bunu görünce bana yaptığı şey yorumlara bana dövme işareti atar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kerem bak Granny yazma, Granny oynamayacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. O kadar izliyorsunuz, bir tane de like, abone olun. Bir de ücretsiz arkadaşlar. Neyse, seviliyorsunuz. Bay bay.